Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bütün işler duruyor. Ben ne yapıyorum? <laughs> Oturuyorum. <laughs> Saat 12 çeyrek geçiyor. Kalkalı 2 saat oldu neredeyse. Hala 10, 11, 12. Evet. 2 saati geçmiş. Mügeciğim güzel bir konu bulmuş. İlgimi çekti. Onu seyrediyorum ama ev süpürülecek. Yerlerde böyle kıl, tüy, toz oluyor hemen. Balkon camı açık malum. Balkonda çamaşırlarım var toplanacak. Çamaşır var makineye atılacak. Mutfak toplanacak. Yemek yok. Oo, ben ne yapıyorum? Keyif yapıyorum. <laughs> Neyse başlayacağım şimdi de azıcık daha seyredeyim diye düşünüyorum. İlgimi çekti, hoşuma gitti konu. Şeyler ne ilginç yaşamlar, ne ilginç hikayeler buluyorsa. Vallahi. Her neyse azıcık daha seyredeyim. Beraber günümüze başlayalım.
İşlerimi bitirdim. İşlerimi bitirince nerede görüyorsunuz beni? <laughs> Dışarıda tabii ki. <laughs> Ufak tefek dış işleri vardı. Onları halletmek için gidiyoruz ama hangisini önce yapacağımızı bilmediğim için şu anda bir şey diyemiyorum size. Şöyle gidiyoruz bakalım. Bakın ne bulduk burada. İçeriye gireceğim şimdi. Bu bir halı çadırı. Ne diyor? Klozet takımı 5 lira diyor. Paspas 1 lira diyor. Halılar varmış. Neyse gireyim. Çekim yapılır mı içeride, yasak mı bilmiyorum. Duruma göre bakarım artık. Evet, evimize geldik. İşlerimizi halledebildik mi? Bir kısmını hallettik, bir kısmını halledemedik. Maalesef olmadı. Her neyse sorun değil. Daha önümüzde vaktimiz var. Hallederiz. Saat 4 oldu. Ben şöyle suyun içine bugün karışık kızartma yapacağım. Bir de sufle yapacağım. Hemen azıcık yapacağım sufleyi. Oğlum istediği için, yoksa başka kimse istemiyor şu anda. Onun da tarifini geçen gün çektim ama yayınlamadım. Şuraya bu şeyin parçanın arkasına hemen ilave edeyim. Suflenin ama çok güzel. Hem çok kolay hem de çok güzel. Hemen ilave edeyim. Oradan tarifine bakabilirsiniz. Tencerede yapıyorum. Fırın kullanmıyorum. Hemen ocakta tencerenin içinde pişiriyorum. Her neyse bunun arkasına onu ilave edeyim. Bugünkü akşam yemeği menümüz karışık kızartma. Kolay değil mi? <laughs> Evet. Biraz da çorbam var. Başka da bir şey yapmayacağım. Yapıyorum, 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 yapıyorum. Herkes 2 kaşık alıyor. Ondan sonra 3. kaşık kalıyor. Yani o kadar az yeniliyor. Ama böyle tatlılar, hamur işleri onlar oldu mu hepsi maşallah güzel <laughs> gidiyor. Ama böyle yemekle çok işi yok işte. Neyse biraz dünden şeyim de var. Ne onun adı? Kalburabastı tatlım var. Bir de sufle yaparım azıcık. Tamamdır işte bu akşam için. Ne kadar karıştı mutfağım birdenbire sanki ama kızartmam olmak üzere. <laughs> Ortalığı karıştıran aslında bu. Ocağımı batıran da bu. Canım da bir peynirli makarna istedi. <laughs> Kendi peynirli makarna yapıyorum. Benim kızartmayla çok işim yok. Çorbam var. Ne yapacağım? Çayımı da şuraya doldurdum, koydum, hazırladım.
Ocağın biri boşalınca hemen oraya çayı koyacağım. Şu boş ama orada olmaz şimdi, bana engel olur. Neyse, yemek hazırlıklarımı bitireyim hemen. Şimdi mutfaktan hiç çıkamayan ben ne yapıyorum? Çok güzel bir ve çok pratik bir sufle yapıyorum. Sufle için ne lazım? Bilindiği üzere unumu hemen alıp geliyorum. Evet, aldım geldim unumu. 3 yumurta, aslında 2 yumurta yeterli ama benim yumurtalarım küçük olduğu için 3 yumurta kullanacağım. Toz şeker, süt, kakao, sıvı yağ, kabartma tozu, vanilya, un. Bildiğiniz kek hamurunun malzemeleri. Şimdi bunda ne yapıyorum? Yumurtalarım yıkanık bu arada. 3 tane yumurtayı çırparken şekerle birlikte, bu sufle biraz daha az pişen bir kek olduğu için ne yapıyorum? Bunları çırparken vanilya ilave ediyorum. Pandispanya ya da suflede vanilyayı şekerli bir ilave edenlerdenim ben de. Yumurta kokusu olmasın diye ellerimi yıkayıp şuradan şekerimle birlikte başlayalım. 2 dolu dolu çay bardağı şeker. Aa! Böyle şeyler olur benim mutfağımda. Çünkü ben Emine'yim. Evet, ellerimi tekrar yıkıyorum. Benimkisi maşallah dolu dolu oldu. Şimdi ne yapıyorum? Ben bunları vanilya ile birlikte çırpıyorum. Bakın böyle tarif verini de görmemişsinizdir. Şöyle bir halledeyim şunu. Rengi iyicene beyaza dönene kadar ben bunları çırptım. Şimdi içine ben kek yaparken hep böyle döküyorum ya. Bardak ölçüsüne alışkın değilim. Size ölçü vermek için oluyor hep bunlar. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Kendim olsa bunların hepsini bir araya koyarım ben. Şöyle size göstermek adına. Oldu. Benim evdeki kabartma tozum böyle paketlerden bir kabartma tozu ilave ediyorsunuz. Ben şöyle göz kararı bir çay kaşığı kadar atacağım içine. Bunu da dökmemek adına böyle yapıyorum. Çok kabarmasa da olur. Kaldırayım hemen. Şimdi bunu çırpayım ben.
Ve kakaomuzu ilave edelim. Şöyle 3 yemek kaşığı gelecek şekilde yeterlidir. 2 su bardağı da unumuz var. Unumuzu da ilave ediyoruz. Ve kekimizi çırpıyoruz. Şimdi geliyoruz artık hamurumuzu sufle kaplarımıza ya da fincanlarımıza, işte nerede yapıyorsanız ilave etmeye. Yarımdan daha az olacak şekilde kaplarıma hamurumdan koyuyorum. Yarımdan daha bir tık daha az. Şimdi ortalarına birer çay kaşığı çikolata bırakıyorum. Dolu dolu yapıyorum çikolatasını. İsterseniz çikolatanız yoksa koymayabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Hoppa. Şöyle dursun. Şimdi bir tık daha hamur ilave ediyorum. Sadece çikolatamı kapatsın. Şu kaşığımı alayım, gene yardım ediyor bana. Uhu, gayet de güzel doldurdum bu sefer. Genelde kıyılarına çok sıçratan biriyim. Hamurumun kaldığına bakmayın, onları da daha ilave etmeye başlayacağım ama bu ocakta piştiği için ben bunları şimdi ocağıma koyacağım. Nasıl koyuyorum? Tenceremi içine sufle kaplarımı ya da fincanlarımı her neyse sıralıyorum.
Üzerine tenceremizin içine birazcık su ilave ediyorum. Şöyle göstereyim. Tenceremin içinde bir miktar su var. Ve orta ateşte ağzı kapalı açık bir şekilde, tenceremizin ağzı açık bir şekilde saatinize bakarak 3 dakika pişmeye bırakıyorum. 3 dakika bunu bu şekilde pişireceğiz. 3 dakikamız geçti. Bakın başladı biraz böyle suyumuz fokurdamaya ve keklerimizde göz göz bir şeyler, böyle baloncuklar mı derler, ne derler. Onlar oluşmaya başladı. Ne yapıyoruz şimdi? Tenceremizin ağzını kapatıyoruz ve saate bakıyoruz. Tam 7 dakika sonra tekrar başına geliyoruz. Pişip pişmediğine bakıyoruz ki pişmiş olması gerekiyor. Ve toplamda 10 dakika sürede pişen bir sufle yapmış oluyoruz. O arada da ben 3 dakikada beklerken diğerlerini şöyle fincanlara koydum. Biraz sonra onları da pişiririm. Sonra da sonuca bakarız. 7 dakika sonunda ocağımı kapatmaya geldim. Hemen tenceremin de kapağını açıyorum. Şöyle buharları üzerine akmasın. Görüyor musunuz? Ayrılmış. Elime de buhar geldi biraz. Gayet güzel pişmiş. Ben bunları çıkartayım. Bir tık soğusunlar. İç yapısını size gösteririm. Bu arada öteki kalan 3 tanemi de bu ocağa tekrar koyayım. Devam edeyim pişirmeye. Suflelerim pişti. Şu fincanda olanlar 2 tane. Şöyle fincanımdalar. Bunlar da sufle kabımda olanlar. Yani 10 dakikada yapabileceğiniz en kolay tatlılardan biri, hem de evde olan malzemelerle. Gayet de şıklar aslında. Tek başına şöyle bir baktığınızda alıyorum hemen. Şöyle bir baktığınızda gayet de güzel. Evet, saat 10 yaptık. Yedik içtik, oturduk kaldık. Kahve bile içtim. Bir dizi buldum kendime. Açtım, onu seyrediyorum şimdi. Kağıt Ev. Kağıt Ev'di galiba ikinci bölümü. Birinci bölümünü de tekrardan seyretmiştim. Hoşuma gitti gibi. Ona bakıyorum, öyle kalmışım. Ufaktan ufaktan da böyle sanki uykum geldi. Her neyse, lafı uzatmayayım. Müsaadenizi isteyeyim ve videomu sonlandırayım. Videoma ve bana destek vermek isterseniz yapmanız gereken like atmak, yorum yapmak, abone olmak. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.